Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın on beşinci haftasında Wolfsburg Hamburg'u arayacak. Ee, Wolfsburg şu an on beşinci sırada bulunuyor. Hani e, antrenör değişikliğinden sonra biraz toparlanmıştı Wolfsburg takımı ama e, son haftalarda yine istikrarsız sonuçlar alıyorlar. E, hafta içi maçında deplasmanda Mönchengladbach'a iki sıfır mağlup oldular. E, <clears throat> o maçta da çok iyi bir oyun sergileyemedi zaten de. Hani Wolfsburg'un istikrarsız sonuçlar almasına sezon boyunca en azından devre arasına kadar devam edecek gibi gözüküyor. Ee, Hamburg ise gerçekten iyi bir durumda. Hafta içi maçında Schalke'yi üç bir mağlup ettiler ki Schalke zirveye oynayan takımlardan biri. Gerçekten Hamburg'un çıkışı da gerçekten olağanüstü. Özellikle kendi sahasında e, hani kazanmayı biliyorlar Hamburglular. Yani Münih'e kaybettiler. Yani üç mağlubiyet almalarına rağmen yani son haftalarda kendi sahalarında daha iyi bir Hamburg görüyoruz E, Bundesliga'da. Ama hani bu maç gerçekten çok zor bir maç çünkü iki takım da eşit güçte gibi gözüküyor. Ee, hani iki takım da galibiyeti eşit e, uzaklıkta. Ee, ben Wolfsburg kendi sahasında avantajlı gözükse de hani Hamburg'un bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum yine de bu maçta. Ee, yani taraf bahsinde çok kararsız kaldım ama e, şeyde e, gol bahsinde karşılıklı gol var bana en mantıklı gelen e, bahis burada. Ben iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. E, size dönelim maçta bu olacak.